Hepinize merhaba arkadaşlar. Toda kanalına hoş geldiniz. Ben Ada.
Ben de Toprak.
Bugün eee Cuma release'leri yayınlandı ve biz de hemen hızlıca reaction'lara başlayalım dedik. Keskin, Çiko, Kırık'la bugün sizlerleyiz.
Evet abi.
Eee, Keskin Baba var. Çiko ile beraber. Bakalım geçen en son çektiğimizde Diaz ile yapmıştı reaction.
Evet.
Eee, bakalım Çiko nasıl girecek şarkıda, nasıl şeyler yapacak? Me- Merakla bekliyorum abi.
Abi zaten adamın hep flow aynı da çok güzel şeyi var.
Buyur.
Sözleri çok güzel adam.
Ben ilk defa dinliyorum bu arada.
Yapma abi.
Abi ilk defa vallahi. Şimdi başlat da bir bakalım.
Abi o zaman kovalıyorum. Bir like atalım, like'ımızı atalım da.
Let's go. Bu klipte tüm kişi olaylar mekan tamamen hayal.
Free sesiler.
Siktir ettim asımları, kes odayı düşürdü bu sokaklara gökyüzünden yıldızları. Siklemiyorum şıllıkları, nasıl olsa bozulmuş bu piyasada erkeklerin kızlıkları. Elimden düşürmediğim otuz üçlük tesbihleri, tokat gibi çarpar sana bu köylünün tespitleri. İyi bilir beni inan bu sokakların gezginleri, rapçilerden daha çok ben seviyorum evsizleri. Şafakta hep beraber yatarız delense, sokaklardan çıkmasını şeref dilenilse. O yüzden iyi saklanın o evinizde. Çok gözü olan var yerimizde. Hızlı giden beygirlere söylüyorum, kes odayı bozkurttan vaktini bekliyorum. Ve üstüne ekliyorum, kral mıral dayı baba sokaklarda sikiyorum. Çıktım yola Samsun'dan, emanetler valizlerde. Biri yatar biri ölür biri yaşar halislerde. Bu sokaklar acımasız doymuyor hiç kan ister. Beni dinleyen kırıkların yarısı hapislerde. Bir gün şakaklarından kitlenir dişler. Mahalle çocukları altın bitirişler. Siz de sokaksınız bize gelmiyorsunuz içten. Su içtiğiniz taslardan bir yudum su içmem.
Ok meydanı çete
Abi bu adam ne ya? Makina makina.
Abi altyapı çok agresif ya. Altı boom bap gibi ama sanki de değil mi anlamadım ya.
Abi valla ben çok sevdim ya. Böyle basta tam öyle alttan alttan geliyor ya, çok güzel ya.
Güzel. Ben, benim de çok hoşuma gitti.
Valla ben aşırı beğendim ben. Bir o Keskin'in şeyler ne oldu böyle ya?
Daha çok iyi diyor.
Bu adam harbi makine bu adam.
Klip abi harbi klipler çok iyi ya bu adamın.
Abi hem klibi çok güzel hem flow'un flow'u da çok güzel.
Bayılıyorum.
Vallahi aşırı seviyorum ben Keskin'i ya.
Akmış.
Abi devam ediyoruz Çiko'yla. Bir geri alayım biz. Allah. Ufaktan bir geri bak.
dayı.
Sınız bize gelmiyorsunuz içten. Su içtiğiniz taslardan bir yudum su içmem.
Ok meydanı çete dayı, bizi duydun topukla. Ben asımcılık oynayamam inan çoluk çocukla. Denk geliriz sana atarım tam iki tane. Bir tanesi baldırında, diğeri ise topukta. İnan ben bir tek bu polislerden kaçıyorum. Senin takıldığın bütün mekanlara atıyorum. Çekmez ilgimi bu influencer kadınlar. Gece sürtüklerle değil silahlarla yatıyorum. Peşimde bu kırmızı ve mavi. Bütün kahpeleri sikeceğim abi. Bırak oğlum kolpayı da konuşalım sahi. Çiko en hızlı abilerinden hızlı ve de daha iyi. Fark etmiyor baba, beni korkutmuyor isim. Valla bir abinin baldırında vardır illa izim. Seni gördüğümde ya ölür ya öldürürüm. Adım attığımız neresi varsa hepsi bizim.
Çıktım yola Samsun'dan, emanetler valizlerde. Biri yatar biri ölür biri yaşar halislerde. Bu sokaklar acımasız doymuyor hiç kan ister. Beni dinleyen kırıkların yarısı hapislerde. Bir gün şakaklarından kitlenir dişler. Mahalle çocukları altın bitirişler. Siz de sokaksınız bize gelmiyorsunuz içten. Su içtiğiniz taslardan bir yudum su içmem.
Abi peki Çiko hakkında ne düşündün abi? Çiko hakkında.
Ben Çiko'yu bu arada daha çok beğendim. Yalan olmaz. Keskin'e göre daha çok hoşuma gitti.
Abi. Abi abi Çiko.
Flow falan. Klip çok iyi lan.
Hem klip çok güzel, Çiko da zaten abi bu adam hep aynı gidiyor ama hep de çok güzel bu adam. Sözleri çok güzel, flow'u çok güzel.
Vallahi
Hep ikisini de çok beğendim ben.
güzel böyle sade okudu böyle. Hoşuma gitti yani. Flow çok hoşuma gitti.
Hı?
A, beğendim yani.
Abi bu adam hep böyle.
sekiz. sekiz, bu sekiz, sekiz.
Abi, abi ben ben abi ben sanırım dokuz vereceğim abi.
sekiz. sekiz veriyorum ben.
Ben çok beğendim.
Hadi o zaman ben de sekiz buçuğa çıkıyorum abi.
Abi ben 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 dokuz vereceğim.
Senin hatırına ve Çiko'nun hatırına.
Ben çok beğendim. Ben çok beğendim. Esenyurt'a gidince dinleyeceğim abi. Esenyurt'ta dinleyeceğim bunu.
Esenyurt, Esenyurt'ta.
Abi.
Sesi fullleyiz.
Biliyorsun abi orada oturuyoruz abi. Esenyurt Gang.
Abi doğru, doğru.
Abi öyle. Ya biz aşırı beğendik arkadaşlar.
O zaman güzeldi yani bayağı parça. Altyapıyı çok beğendim ama ne tarz olduğunu anlayamadım. Hani drill değil, trap değil, boom bap değil yani. Anlamıyorum yani. Ama çok sert böyle dark bir şeydi. Böyle güzel ve hoşuma gitti. Ama siz de yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Biz sekiz buçuk verdik. Beğendik. Ee, bu ne tehdit eder gibi ya.
<laughs> Abi.
Böyle dinleyelim abi. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın dinleyiciler, takipçilerimiz.
Hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.